Bu yollar yokken Karabelen'den Bursa'ya 6 saatte gidiyorduk. 6 saatte de geliyorduk. Bu zamanları bu Keles yolu buradan geçmiyordu. Sonra maden suyuna girdim 49 senesinde. Orada Bursa'dan şişeler atlarla geliyordu ve mantarlı geliyordu. Biz onların mantarlarını alıyorduk. Ondan sonra orada tek makinede özel olarak dolum yapıyorduk. Kaynaktan dolduruyorduk maden sularını. Hiçbir şey katılmıyordu içine. Ondan sonra işte 62 senesinde, 61 senelerinde otomatik makineler geldi.
Dede.
Ondan sonra iş ilerlemeye başladı. Sonra ne diyelim bundan sonra?
Kaç yılında doğdun dede?
1938.
Annenden bahset, hatırladıklarından bahset. Çocukluğun nasıl geçti?
Çocukluğum o zaman fakirlik vardı. Fakirlik vardı. Koyunlarımız vardı biraz. İşte o koyunları güdüyordum çocukluğumda. Ondan sonra değirmene babama yemek götürüverirdim. Sonra babam da orada götürdüğüm yemekleri yerdi. Orada değirmene bakıyordu. Sonra o ne diyelim ya.
Mesela gençliğin nasıl geçti? Neler yaptınız gençlikte?
Gençliğimde işte ne yapalım? Gençliğimde orada çalıştım hep.
Askerlik tam
58'de askere gittim. Askerde Malatya'ya gittim. Orada 6 ay kaldım. Ondan sonra alay Erzincan'a kalktı. Erzincan'da 2 ay kaldım. 2 ay sonra Ağrı'ya gittim. 16 ayda Ağrı'da askerlik yaptım ve tezkeremi oradan aldım. Ağrı'da. 1960 senesinde terhis oldum.
Peki askerlikten geldin dede. Askerlikten geldikten sonra evlilik nasıl oldu?
Evlilik iyiydi Daha iyi geçindik.
Nasıl evlendiniz?
Ailemle iyi geçindik. İşte hiçbir aramızda bir dargınlık, hadise geçmedi. Uyumlu olarak beraber geçindik.
Böyle köyde zor zamanlar, hangi zor zamanları yaşadınız? Neler yaşadınız köyde?
Bizim çocukluğumuzda, ufaklığımızda 1950 senesine kadar Halk Partisi iktidardaydı. Ve o zamanları Halk Partisi'nin zamanında ilkokul yoktu köyde. Sonra hocaya gidiyorduk. Hocaya gidiyorduk ve o zaman hocaya giderken kaçak gidiyorduk yani. Hükümet müsaade etmiyordu okumayı. Sonra o günün berinde fakirlik had safhadaydı. Çok fakirlik vardı. Orada millet ekmek çok kıttı. Ekmek bulamıyordu millet o zamanları. Ve gidiyordu parasından Karaköy'den ekin alıyordu. Yolda yakalıyorlardı, ekinleri bıraktırıyorlardı. Ve böyle günleri yaşadık İsmail.
Peki böyle bir ihtilal dönemlerini yaşadınız mı? Neler oldu Türkiye'de?
İhtilal, Menderes'in ihtilalinde askerdim. Ve ihtilalde izindeydim burada. Sonra izindeyken ihtilal oldu. Kurban Bayramı vardı önümde. Kurban Bayramı'nı yapamadım. Yaka paça birliğime gittim. Kurban Bayramı'nı yapamadan birliğime gittim. Ve orada birlikte 3 ay sonra tezkeremi aldım. Döndüm.
Peki dede, çoluk çocuk sahibi oldun. Nasıl geçti? Çocuk sahibi olduktan sonra neler yaşadın? Çoluk çocukla beraber nasıl bir hayat sürdün? Böyle iyi güzel anıların falan.
1954'te evlendim. Evlendikten sonra fabrikaya yine aynı devam ettim. Sonra evimiz, o zamanları evimiz yoktu. Bir komşu evinde duruyordum. Komşunun evinde düğün yaptım.
Ondan komşunun evinde düğün yaptım. Sonra 54 sene, 55 sene, 55 senesinde ev inşaatına başlattım. Ev yaptım o zaman. Bu eski evi 55'te. Oradan işte vaktimiz öyle geçti.
Böyle hatırladığın dede en güzel anılarından, böyle seni en çok üzen anılarından bahsediver. Mesela en çok neye üzüldün 50-70 yıllık hayatın boyunca? Seni en çok ne üzdü?
Beni üzen onları şimdi geçimsizlikleri bahsetmiyorum. Bunlar girmesin. Geçimsizlikler. Annem vardı, titiz karıydı. Beni 2-3 sefer dövdü yani. Annem titiz karıydı. Dövdü beni. Sonra işte annem 1900 kaçta vefat etti o?
Fatma 3 yaşındaydı. İsmail kaç? 88 senesinde.
88 senesinde falan vefat etti. Babam 78 senesinde vefat etti. Ondan sonra çocuklara verdim. Sonra 1970 senesinde beni Bursa'ya patron merkeze aldı. Orada 10 sene orada görev aldım. Oradan 80'de emekliliğim doldu. 81'de oraya köye dönüş yaptım. Ondan sonra ve Kuştepe'de evim vardı. Orada oturdum. Kuştepe'nin vardı.
Dede eski zamanlarla şimdiki zamanlar arasında ne gibi fark var? Mesela ne değişti? Eskiden mi daha güzeldi, şimdi mi daha güzeldi?
Şimdi eskiden biz gıtlık, fakirlik gördük. Çok fakirlik gördük. Şimdi bolluk var. İstediğimizi alabiliyoruz. İstediğimizi yiyebiliyoruz. Sonra belenlerde ekiliyordu tarlalar. Kadınlar ayakkabı yoktu. Takınyelerinden gidiyorlardı orak biçme. Kadınların ayakları kanıyordu tezeklerin içinde. Sonra unu getiriyorduk harmana o ekinleri. Harmanda çıkartıyorduk. Ondan sonra hükümet tarafından Cabi denilen bir şahıs vardı, geliyordu. Ekinleri bölüyordu harmanda. Elimizden alıyordu. Ondan sonra kendi malımıza kendimiz şey yapıyorduk yani. Kendi malımıza kaçaklık yapıyorduk, kaçırıyorduk. O zaman Ekim evde ekmek gıttı. Yağ alamıyorduk. Tuz alamıyorduk. Zor, çok zor bir günlerde yaşadık. O gençliğimizde ondan sonra. Babam değirmene bakardı. Değirmendeydi babam. Sonra 1949'da ben maden suyuna girdim. 12-13 yaşlarındaydım girdiğimde. Ondan sonra maden suyundan ben 1958'de askere gittim. 58'de askere gittim. Askerden geldikten sonra aynı firmada yine devam ettim. Sonra o zamanları Bursa'ya atlarla gidiyordu maden suları. Bursa'ya atlarla gidiyordu. Yollar yoktu. 6 saat gidiyordu, 6 saat geliş yapıyordu buraya. Ondan sonra maden suları şu olarak, katkısız olarak gönderiyorduk Bursa'ya şişelerde. Şimdi karbondioksit katılıyor, serteltiliyor maden suları. O zaman biz kaynaktan dolduruyorduk doğrudan doğruya. Kaynaktan dolduruyorduk. Onlar öyle gidiyordu. Sonradan işte 60 senesinden sonra işler değişti. Değişti. Her şey otomatikleşmeye başladı. Ondan sonra fabrikanın, Uludağ Maden Suyu Fabrikası'nın ustabaşısıydım ben. Oranın patron. Orada ustabaşısıydım fabrikanın. O zaman benim ustabaşı olduğumda ilk araba o zaman geldi maden suyuna. Ve iki tane bayiliği vardı. Birisi Kemal Paşa Turan vardı, bir de İzmir Hulusi Bey vardı. Bunlar vardı ikisi. Sonradan değişti, çoğaldı, her şey makineleşti. Ondan sonra böyle İsmail.
Dede bugün koronavirüs dönemi böyle. Evde yani eskiden böyle günler yaşadınız mı salgın hastalık dönemleri? Şimdi nasıl görüyorsun bu salgın hastalığı?
Şimdi bizim zamanımızda ısıtma denilen bir rahatsızlık geldi millete.
Ne düşünüyorsun?
Isıtma hastalığı. Sonra millete ondan sonra bir uyuz geldi. Millete uyuz geldi. O zamanları ilaç bulunmuyordu. Bulunmuyordu. Böyle körü körüne rahatsızlıkla kendiliğinden geçiyordu.
Şimdi koronavirüs var dede, evde şey yapıyorsunuz. Nasıl, canı sıkılıyor mu böyle evde?
Evde can sıkılmaz mı? 2 aydan beri evdeyim. Bir yere gitmedik işte. Evdeydik.
Bu tarz videoların kanalımıza daha fazla yer almasını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.